İyi günler. Soğuk kış sabahlarında uyanmak ne kadar zor değil mi? Bedeni canlandıracak, ısı bizi ısındıracak bir hareketler serisi yapalım mı? Bu yoga masajı veya yoga dokunuşu. Öncelikle başınızdan başlayın. Parmak uçlarınızla küçük küçük saçınızın olduğu deriye vurun. Sonra yüzünüze gelin, alnınıza, gözlerinizin kenarına, elmacık kemiklerinize, burnunuza, yanaklarınıza, çenenize, kulaklarınıza küçük dokunuşlarla vurun. Boynunuza gelin, arkası, önü. Bedeninize aşağıya inin, vurarak. Bedeninizde daha sert de vurabilirsiniz. Arkaya geçin, arkadan vurmaya çalışın, yetişebildiğiniz yere kadar. Sonra elinizi dilerseniz yumruk yapın. Dilerseniz böylece vurmaya başlayın. Önce elin dış yüzüne. El çırpın, şimdi iç yüze, yukarı kadar. Sağ kolunuza geçin. Omuzdan başlayıp aşağıya kadar inin. Ellerinizi çırpın, ses de sizi canlandırsın. Ve içten gelin, koltuk altınıza vurun. Bedenin yanlarına, kalçalarınıza vurun. Leğen kemiğinin ön tarafına ve sağ bacağınızın önüne vurmaya başlayın. Tabanınıza, bacağın arkasına. Vurabildiğiniz kadar hızlı vurun, kan dolaşımı artsın, enerji rahatça dolaşsın. Ve derin bir nefes alıp verin. Isınan bedeninizi, yükselen enerjiyi hissedin. Yüzünüzde kocaman bir gülümsemeyle gününüze devam edin.